Arkadaşlar merhaba. Gaziemir ilçesi sürücü kursları motosiklet sınav demosuna geldik. Şimdi ikinci parkurumuzu çekiyoruz. İki nolu parkur için sürüşe başlıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik ve dönüşümüzü gerçekleştirdik. Karşımızda otobüs dolmuş son durağı var. Buradan sol çaprazdan dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. Eğer sağ şerit boşsa sağ şeridi kullanıyoruz. Sağ şeritte bir engel varsa bunu önceden sezip işaretimizle, ayna kontrolümüzle sol şeride geçiyoruz. 2 numaralı parkurumuz Atatürk Kültür Merkezi'ne kadar ilk inişimizi yapıyoruz. Merkezi kavşağından sola dönüyoruz. Yani önümüze gelen ilk trafik ışıklarından dönüşümüz sol tarafa. Dikkatlice dönüşümüzü sola yaptıktan sonra önümüzdeki dönel kavşaktan ikinci dönel kavşağına kadar gidiyoruz. Sınavda bir araba gibi hareket etmemiz esas. Arkamızda takip aracı olduğu için onun bizi takip etmesini mümkün kılmak durumundayız. Adeta arkamızda bir römorkumuz varmış gibi hareket ediyoruz. Kesinlikle sarı ışıkta geçiş yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Şu anda Gaziemir Devlet Hastanesi kavşağındayız. Kavşağın orta adasında leylek heykelleri var. Bizlere ipucu vermiş olacak. Buradan düz devam ediyoruz. Kipa Lisesi kavşağına doğru ilerliyoruz. İlerideki kavşaktan, döner kavşaktan sola dönüş yapacağız. Konumumuzu ve hızımızı ona göre ayarladık. Sola dönüşümüzü yaptık. Buradan karşıya doğru Gaziemir Spor Salonu istikametinde Kipa Lisesi'ne doğru seyredeceğiz. Birinci rotada da ikinci rotada da bu noktadan sonrası aynı istikamete sahip. Sadece bu noktaya gelene kadar iki ayrı koldan geliyor. Her iki rotada bu noktada birleşiyor. Küçük bir dipnot olsun. Sol tarafımızda otomobillerin geri park alanını geçiyoruz yine. Sol tarafımızda Gaziemir İtfaiyesi'ni bıraktık.
İlyada Parkı köşesine geldik. Buradan 57 sokaktan dönüşümüzü yapıyoruz. Sabiha Gökçen İlköğretim Okulu'nu solumuzda bıraktık. Ortaokul pardon. İlkokul muydu yoksa? Aynen ilkokul. Çağlar Taksi Kavşağı'na indik. Buradan dönüşümüzü birinci parkurda olduğu gibi sağa yapacağız. Şu anda Çağlar Taksi Kavşağı'ndayız. Bu dönel kavşaktan da dönüşümüzü sağa yapıp Atatürk Kültür Merkezi kavşağına kadar dümdüz ilerleyeceğiz. Bu kavşaktan sağa döndükten sonra iki tane dönel kavşak geçeceğiz arkadaşlar. Sonraki dörtlü kavşaktan sağa döneceğiz. Bir diğer tanımla da böyle ifade etmiş olalım. Sağa dönüşümüzü gerçekleştirdik. Sağdaki o popülasyondan uzak duralım. Sol şeride geçelim. Zaten orada bir şerit yok gibi bir şey. Abdülhamit Yavuz ile Atatürk Bulvarı kavşağındayız şu anda. Birinci dönel kavşağı düz geçtik. Önümüze gelecek ikinci dönel kavşaktan da düz gideceğiz. Sonraki dört yol ağzından sağa döneceğiz.
Hastane kavşağını da geçmiş olduk. Düz bir şekilde sürüşümüze devam ediyoruz. Sol tarafımızda Kim Market'i bırakıyoruz. İleride kendini bize gösteren trafik ışıkları Atatürk Kültür Merkezi kavşağı. Oradan da dönüşümüzü sağa doğru yapacağız. Işıklarımız kırmızı yandı ama dönüş için yeşil lamba devam ediyor. Dikkatli, kontrollü bir şekilde sağa dönüşümüzü gerçekleştirip başlangıç noktamıza doğru ilerliyoruz. Son köşemizi de dönüp okul önüne gelmiş bulunmaktayız. Burada yine son okulun bahçesine dönmeden önce sinyalimizi vermeyi unutmuyoruz. Hayati öneme sahiptir. Yoksa bu noktada sıkıntı yaşamış olmayalım. Evet, sınav parkurumuzu burada noktalamış bulunuyoruz. Demir atlı kardeşimiz Ersin'e teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Burada da tek tekerimle bunu takip ettik. Bendeniz İbrahim Bayram, Gaziemir Sürücü Kursu motosiklet eğitmeni, ileri ve güvenli sürüş teknikleri sürüş eğitmeniyim aynı zamanda. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum.